Seni en şaşırtan kim ya da ne oldu?
Ya isim vermeyeyim, birçok insan beni şaşırttı. Nagihan falan oralardan bir yerden çıkacak zannettim. Ormanda yürürken Nagihan gelmiş olabilir mi? Buralarda olabilir mi ya acaba falan diye espriler yapıyorduk birbirimize.
Final dörtlün kim ve gönlünün şampiyonu kim? Kimin şampiyon olmasını istiyorsun?
Turabi diyormuşum. <laughs> Yok ama adam sürekli var yani.
Aynen.
Final dörtlüm kesin değil. Yani ben özellikle bu insanlar olsun diye de söylemiyorum ama yakışacak is- isimleri sayarsam
Senin kalbinin şampiyonu kim?
kadınlarda Sema, erkeklerde Poyraz.
Peki bu sezon sana hangi dostlukları kattı Survivor? Onu da sorayım o zaman. Var mı hani hayatımda şu insanlarla devam ederim, bu insanlar olur dediğin? <laughs>
Oradan başka bir yere gidecekken ben dedim ki burada bir yol var. Ya burada kalıp başka bir başka bir yoldan gideceksin. Burada dedim seni zaten he- heyecanlandıran ve tutku duyduğun bir meslek var.